Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün konuşan kediler onu izleyeceğiz arkadaşlar. Sizi fazla bekletmeden başla. Bu kedi ne yapıyor ya? Ne oluyor ya? Bak işte. Anam.
Lan oğlum kedi manyak mısın lan? Lan oğlum niye durup dururken gerilim yaratıyorsun ya?
Bence de.
Bas git şuradan hadi.
Baksana zaten ortalığı dağıtmış.
Yine görüşeceğiz köpek.
Hasta mısın nesin?
İyi, fena başlamadı arkadaşlar. Buraya hemen baştan üç tane kalp vereyim.
Ay benim canım oğlum.
Oy.
Paşa oğlum benim, akıllı kuzum.
Ya anne şunu yapmayı keser misin?
Aferin benim akıllı oğluma.
Ne oluyor ya?
Anne.
Benim akıllı oğluma aferin.
Ay anne rezil oldum. Vallahi billahi rezil oldum ya. Aa, bebek gibi davranıyorsun bana.
Gel oğlum gel, gel oğlum.
Ya anne bütün arkadaşlarım orada diyorum.
Ne?
Yarın herkes okulda benimle dalga geçecek. Lütfen şunu yapmayı keser misin?
<laughs> Bu çok şirin sahneymiş arkadaşlar.
Of.
Bence dört kalp hak etmiştir arkadaşlar.
Çekil kenara diyorum sana.
Hey, dursana oğlum, sarma.
Lan o benim yemeğim.
Oğlum şu yemeği bir bitireyim.
Ana yemek dövüşü
Lan benim yemeğim o, Allah Allah.
Oğlum çok acıktım lan, dursana, en sevdiğim
arkadaşlar.
Lan ben daha çok acıktım senden, çekil diyorum.
yemek ha. Lan bak hala çekiyor.
E çekilsene ya.
Lan bir bırakmadın beni.
Adam yapıştı kene gibi ya.
Abo.
Allah Allah, benim tabağım diyorum, yapıştı benim tabağıma ya.
<laughs> Vallahi bırakmıyor la.
Bir, iki,
Buna da üç kalp veriyorum arkadaşlar. Gene güzeldi.
bir, iki, bir, iki, hop, iki, bir, iki, bir, iki.
Aha asker kedi.
Arkadaşlar hiç merak etmeyin, buraların güvenliği benden sorulur. Bir, iki, bir, iki, hop.
Ana. Güvenlik kedi. üç kalp veriyorum arkadaşlar.
Minnoş, ne yapıyorsun sen burada bakayım?
Yatıyor.
Sahip şu saçma soruları nereden buluyorsun anlamıyorum. Gördüğün gibi yatıyorum burada, miskinlik yapıyorum tembel tembel.
Evet.
Ee, gel buraya bakayım, öpeyim seni.
Ana yakaladı. <laughs> dört kalp veriyorum arkadaşlar. Çok güzel sahneydi.
Oy oy sahip, bu ne lan, en sevdiğim şey ya. Oy oy.
Ana. <laughs>
Oh iyi geldi vallahi.
Ferahladı bir. beş kalp veriyorum arkadaşlar.
Gel buraya dedim sana kedi. Gel buraya.
Ana fare kediyi kovalıyor.
Gel, gel buraya, kaçamazsın benden. Kedi gel buraya çabuk.
Oy lan fare, oğlum hasta mısın lan?
Ne oluyor ya?
Aa, tipe bak, manyak manyak dolaşıyor etrafında, vallahi yerim seni ha.
Fare dünyası, dünyasını şaşırmış arkadaşlar. <laughs> Dostum dostum diye kovalıyor kediyi, görüyor musunuz arkadaşlar? beş kalp veriyorum arkadaşlar.
Aa, şu dışarıdaki ağacın üstündeki kedi mi acaba? Ha, kesin kedi. Kedi kedi. Ha, ne diyorsun?
Ne yapıyor bunlar ya? <laughs>
Kedi değil o.
Kedi kedi.
Ne yapıyor bunlar la?
Ha?
<laughs>
Evet.
Kanadı var.
Kuş galiba.
Yok yok. Anlamadım. Bir şeye biniyor.
Ben de anlamadım.
Asansör gibi bir şey.
Asansör mü? İlginç.
<laughs> Arkadaşlar bu neydi la? Bir şey anlamadım. Saçma sapan bir şey olmuş gibi de. Saçma sapan olmazsa da geri komik oldu. üç üç kalp veriyorum arkadaşlar.
Anne! Anne! Sepeti yolla sepeti. Hoppa.
Ana ne oluyor burada la? Kediyi kaldırıyorlar bu hala. Aha.
Selam, ne haber?
Aha. Arkadaşlar bu iki kalp bence.
Aha. Bu kuş şimdi kedi anam.
Oy ne oluyor lan? Lan oğlum kuş manyak mısın?
Kedi uyandırdı.
Ne bağırıyorsun kulağımın dibinde ya?
Bence de. üç kalp de buraya veriyorum arkadaşlar.
Evet çocuklar, iyi bir kedi pati yalamasını bilmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi.
Hmm. Parti yalamakmış.
İşte böyle. Hı? Biri bizi mi izliyor acaba?
Evet. Biz <laughs> dört kalp veriyorum arkadaşlar.
Ayna ayna. Söyle bana benden daha güzeli var mı bu dünyada? Ay, babama doğru değil. Bana doğru. Evet işte böyle işte böyle.
<laughs> Hareketlere bak arkadaşlar.
Ha, benden daha güzel yok değil mi? Bugün çok yakışıklıyım. Kızlar bugün bana bayılacak.
Evet.
Saçlarımı da şöyle düzelteyim.
Bence de.
Bekleyin kızlar, ben geliyorum.
beş kalp veriyorum. Çok güzeldi. Hoşuma gitti arkadaşlar.
Ey, ey, ey.
Ama kendi kilidini açıyor bu hal.
Bizim süper beyinli sahip beni buraya kilitleyebileceğini zannediyor ama çok yanılıyor.
Aha açtı la.
He, işte açtım. Çünkü ben akıllı bir kediyim. Bir de anahtarı üzerinde bırakmış şapşik kafalı.
Anam nasıl açtı la? Evet, çapşık kafalı. dört kalp veriyorum arkadaşlar.
Yaşasın. Bütün mamalar benim. Hepsini ben yiyeceğim. Çok acıktım.
Ne yapıyor bu la? La o da hepsini yemez ki.
Ha, birisi beni çimdiklesin.
Kedinin, kedinin büyüklüğüne bak.
Sanki rüyada gibiyim. Var yemez amcanın altınların içinde yüzmesi gibi.
Şuraya bak.
Ben de mamaların içinde yüzüyorum. Ha, çok eğlenceli.
Aba.
Oo.
üç kalp veriyorum arkadaşlar. Lan kedi su, suyu sevmez ki benim bildiğim. Ana şunun haline bak. Resmen yıkın, yıkanıyor.
Oh vallahi banyo gibisi yok ya. Hayır bir de kim uyduruyor kardeşim kediler suyu sevmez diye. Mis gibi sıcak su. Gel keyfim gel. Oh.
Vay be. Şaşırdım arkadaşlar. Ne diyeceğimi de şaşırdım. dört kalp veriyorum.
Oğlum sahip bu ne lan? Oy lan oğlum bu ne ya?
Anam.
Oy tövbe bismillah.
Anam.
İçinden bir şey çıktı vallahi bunun. İn midir cin midir? Allah Allah.
<laughs> Kediyi korkuttular arkadaşlar. beş kalp veriyorum.
Ulan ben bu kediyi çok seviyorum vallahi ha.
Anam bunlar kedi yiyecek la.
Ay evet çok şirin.
Vallahi çok tatlı hayvan ha.
Ya Sadık abi yeter ya, Allah Allah.
Anam.
Her tarafımı sırılsıklam yaptın ya.
Kedi yediler.
Bu ne ya? Tamam anladık.
Abav. Şunların haline bak arkadaşlar. Kedi yediler resmen ya. dört kalp veriyorum.
Duman gel yavrum sana bak toka takacağım. Çok güzel olacaksın.
Ana. <laughs> On numara olmuş arkadaşlar bu ya. beş kalp veriyorum.
Ne var?
Ana tuvalete düşmüş.
Ne bakıyorsunuz ki? Garip bir şey mi var?
Tuvalete düşmüş la kedi.
Allah Allah.
üç kalp veriyorum arkadaşlar.
Gel oğlum Bobby. Hadi bakalım yat. Aferin.
Ne oluyor la?
Aferin sana. Cici köpek. Cici. Aferin oğluma.
Anam ne oluyor la?
Aferin.
üç kalp veriyorum arkadaşlar. Pek anlamadım da.
Bak yavrum birinci ders.
Anam balıklara bak.
Balık tutmak istiyorsan şöyle yapmalısın. Öncelikle elimizi içine sokup balıklara gel balık gel balık gel balık demeliyiz.
<laughs> Gel balık gel balık.
Evet gel balık gel balık. E, lan niye olmuyor ya? Balık. E, e, e.
Ay Sarmancığım.
üç kalp veriyorum arkadaşlar. Fena değildi.
Duydun mu? Şahibe hanımların kedisi evden kaçmış biliyor musun?
Ama
Aa ciddi mi ya? Zaten manyağın tekiydi, iyi olmuş.
Ya.
<laughs> dört kalp veriyorum arkadaşlar.
Eyvah! Ulan gördün mü bak şimdi bütün ağaçtaki elmaları birisi toplamış ya. Ulan bu ağacın üstü hep elma doluydu ya.
Ana.
Allah Allah.
Vallahi mı?
Bak hiç kalmamış bir tane bile. Ulan elma kokusu bile yok ya. Ulan ne biçim ağaç bu. Şu dal var ya şu dal. Şu dalların üstü hep elma doluydu. Bak şimdi bir tane bile kalmamış ya. Hepsini toplamışlar. Ne yapsam ben? Of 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 of. Ulan bu ağaç elma ağacı değil sanki ya. <laughs>
<laughs> üç kalp veriyorum arkadaşlar. Fena değildi de.
Yahu bir rahat edemedim ya şu yatakta. Şöyle mi otursam, şöyle mi dönsem? Şöyle en iyisi. Evet böyle, böyle, böyle yatayım.
Anam altında kaldı la.
Evet.
Bak işte.
Evet evet. Oh, iyi böyle daha iyi.
Ne oluyor la?
Nefes alamıyorum ya.
<laughs>
Lan ne koktu buraya?
dört kalp veriyorum arkadaşlar. Fena değildi, güzeldi.
Boncuk, kraker zamanı.
Aha bak. Mama.
Ne?
Mama zaman.
Geldim geldim. Ne krakeri be? Hop geliyorum hemen.
Aba o hızlı kedi lan.
Oo en sevdiğim. Lan oğlum en sevdiğim kraker lan bu. Bir tane daha versene, bir tane daha, bir tane daha versene.
Aba o ortalığa bak.
üç yüz doksan beş
üç kalp veriyorum arkadaşlar.
Tekir, kalk bakalım ayağa.
Buradayım öğretmenim.
Ana.
Söyle bakalım piramitleri kim yaptı?
Vallahi ben yapmadım öğretmenim.
<laughs> Allah ben yapmadım diyor. <laughs> beş kalp veriyorum. Vallahi ben yapmadım öğretmenim diyor. <laughs> Vay arkadaşlar, bu bölüm de fena değildi. Bayağı güzel sahneler vardı. Konuşan Kediler onuncu bölümde arkadaşlar ben beş kalpten dört veriyorum arkadaşlar. Siz de en çok beğendiği bölümü yazın arkadaşlar yoruma. Videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hadi bir dahaki bölüme görüşürüz.